Merhaba, BulutPress içerik yönetim sistemi ile şu anda ekranda gördüğünüz gibi bir kayan resimler modülünün nasıl oluşturulacağını birlikte inceleyelim. Önce bu mevcut modülü silelim. Kolay moda geçiyorum ve ilgili modülü bulup modülü siliyorum. Sonra da yönetim panelimin ana sayfasına geliyorum. Yönetim panelinin ana sayfasından tüm modüllere, oradan modül ekle düğmesine, sonra kayan resimler modülüne tıklıyorum. Bu modülü hangi sayfada görüntülemek istediğimi seçiyorum. Buraya başlık yazıyorum. Konum seçiyorum. Banner üst yapalım. Hangi cihazlarda görüntüleneceğini seçiyorum. Kaydırma süresini uzun tutarsak yetmiş saniye yavaş bir hareket olur. Kısa tutarsak hızlı bir kaydırma efekti görürüz. Üzerine gelince durdurup devam etmeyi seçebiliriz. Kaydırma yönünü seçebiliriz. Nesne genişliği, ekranda her bir nesnenin ne kadar yer kaplayacağını, kaç piksellik alanda her bir nesnenin görüntüleneceğine karar verdiğimiz yerdir. Resim maksimum genişliği ise yüklediğimiz resimlerin yeniden boyutlandırılacağı maksimum fiziksel boyutu ifade eder. beş yüze üç yüz yapalım. Yükleyeceğimiz fotoğrafların daha sonra ekranda kapladığı alanı buradan değiştirebiliriz. Biraz yüksek tutuyorum ki daha sonra deneme yanılma yoluyla daha farklı boyutları ön izleyebilelim. Resimlerin tümüne filtre uygulayabiliriz. Burada çeşitli filtreler mevcut. Grayscale bütün resimleri gri yapar. Yani siyah beyaz yapar. Üzerine gelince de filtre yok dersek normale dönüştürür. Yani resmin üzerine gelince siyah beyazdan renkliye dönüşür. Genel arka plan rengi modül için bir arka plan rengi eklememizi sağlar ve bu da sağdan ve soldan resimlerin yumuşatılmasını sağlar. Boşluk ekleyelim. Örneğin on piksel dikey boşluk, on piksel de yatay boşluk ekleyelim. Aynı şekilde nesneler için iç boşluk da ekleyebiliriz. Her bir nesneye arka plan rengi ve hover renkleri verebiliriz. Şimdi kaydettim. Modüllerimize içeriklerimizi yani resimleri ekleyelim. Yeni nesne ekle düğmesine tıklıyorum. Resim seçiyorum. beş yüze üç yüz diye ayarladığımız için yükleyeceğimiz bütün görseller beş yüze üç yüzün içine sığacak şekilde yeniden boyutlandırılır. Bilgisayarımdan çok sayıda görseli seçiyorum ve aç düğmesine basıyorum. Resimler yüklenirken fiziksel olarak yeniden boyutlandırılıyor. İsterseniz tek tek resimleri seç düğmesine tıklayıp kaydet tuşuna basarak tek tek resim ekleyebiliriz. Bu şekilde.
Ama bu çok vakit alıyor derseniz, dilerseniz bütün resimleri aynı anda yükleyebilirsiniz. Şöyle yapılır. Tüm nesneleri siliyorum. Sonra kaydediyorum ve yeni nesne ekle düğmesine tıklayıp otomatik doldur düğmesine basıyorum. Onay verdiğimde bütün resimlerin otomatik olarak animasyonun içine doldurulduğunu görebilirsiniz. Her bir görsel için istediğimiz sayfaya bağlantı da ekleyebiliriz. Şu anda gördüğünüz gibi istediğiniz sayfalara çeşitli bağlantılar ekleyebilir ve bu modülün elemanlarının sıralamasını değiştirebilirsiniz. Şimdi sonuca bakalım. Gördüğünüz gibi bütün görsellerimiz eklendi. Hepsine gri efekt verildi. Üstüne gelince de renkli oluyor. Linklerimiz de verildi. Bunun yönünü değiştirelim örneğin. Sağa doğru kaymasını isteyelim. Üzerine gelince de dursun. Resimlerin nesne genişliğini küçülttüğümüz zaman resimleri fiziksel olarak küçültmüyoruz. Sadece her bir nesnenin ekranda kaplayacağı alanın değerini değiştirmiş oluyoruz. Şimdi bakın şu anda iki yüz piksel olanı görüyoruz. Sayfayı yenilediğimde bakın çok daha estetik bir görüntü oldu. Çünkü resimleri küçülttüğümüz için daha zarif görünüyor. Yine aynı şekilde modül tercihlerinden bu değeri örneğin üç yüz gibi daha büyük bir rakam verip kaydırma yönünü değiştirip üzerine gelince devam etmesini sağlayıp çok daha yavaş akmasını sağlamak gibi diğer tercihleri de yapabiliriz. Birlikte hep daha iyi.